Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflar yeni Arapça ders kitabımızın kaldığımız yerden alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. El Vahdetül Ula 1. bölüm. Et Telaffuz 2, bakın. İkinci telaffuz etme yeri, harfleri çıkartma yeri anlamında. İstemi'lel huruf, harfleri dinle. Bil fetha, fethalı harfleri dinle. Sümme aitha, sonra onu tekrar et. Harflerimizi 15. ses EBA'dan dinleyeceğiz. Bizler de tekrar edeceğiz. Bakın fetha. Şu harf sayılıyor. Harflerin üzerine gelen bu yatay çizgi ince harfleri E, kalın harfleri A şeklinde okutuyor. Dinleyelim, ardından tekrar edelim. Ben size şimdi 15. sesimizi açıyorum.
استمع إلى الحروف بالفتحة ثم أعدها.
D, Z, R, Z, S, Ş, S, L.
Gördüğünüz gibi son iki harfimiz hariç diğerlerini E sesi çıkararak okudu. Bir daha tekrar edelim.
استمع إلى الحروف بالفتحة ثم أعدها.
D, Z,
D, Z,
R, Z,
R, Z,
S,
S,
Ş,
Ş,
S,
S,
L.
V. Burada bu harfimizin peltek olduğunu unutmuyoruz. Z. Dilimizi iki dişimizin arasından Z diyoruz. Ra harfi ise üstün ve ötür olduğu zaman ra, ru olur. İlerideki esreli halini ri olarak okuyacağız. Ancak sa ve va harfi 7 kalın harften ikisidir. D, Z, Ra, Z, S, Ş, S, Va şeklinde okuduk. Şimdi yine harflerimiz var. Bu sefer dammeli. Bakın harflerin üzerine gelen küçük vav işareti U, Ü arası ses çıkarıyor. Kalınlarda U sesi çıkartıyor. 16 numaralı ses açıyorum. Dinleyip tekrar edelim.
استمع إلى الحروف بالضمة ثم أعدها.
Du,
Du,
Zu,
Zu,
Ru, Zu,
Ru, Zu,
Su,
Su,
Şu,
Şu,
Su,
Su, Zu.
Lu.
Bakın kalın harfleri tam U şeklinde. Diğerlerinde U, Ü arası U'ya doğru bir ses çıkarıyoruz. Tekrar dinleyelim.
استمع إلى الحروف بالضمة ثم أعدها.
Du, Zu, Ru, Zu, Su, Şu, Su, Lu.
Evet, sizler de bu harflerimizi du, zu, ru, zu, sü, şu, su, lu şeklinde damme denir buna. Diğer adı ötredir. Harflerin üzerine gelen küçük vav işaretimizdir. Üçüncü olarak da harflerimizi kesralı. Bakın harflerin altına gelen küçük yatay çizgi i, ı sesleri çıkarır kalın ve inceler için. Ben size şimdi 17 numaralı sesimizi açıyorum.
استمع إلى الحروف بالكسرة ثم أعدها.
D, Z, R, Z, Si, Şi, Si, Li.
Evet. Burada yine bakın D dedi. Bura peltek, Z, ri, bak ri, u ötre ve üstün o zaman kalın okunuyor. Ra, ru. Şimdi ise ince. Ri, z, si, şi, kalınlarda ise s, v sesini çıkarıyor. Bir daha dinleyip geçelim.
استمع إلى الحروف بالكسرة ثم أعدها.
D, Z, R, Z, Si, Şi, Si, Li.
Şimdi de sevgili arkadaşlar bakın Neşat 4 yazıyor. Yani 4. etkinliğimiz var. Şimdi sizleri ben EBA'ya götüreceğim. Oradaki etkinliği yapacağız. Dördüncü etkinliğimizde EBA'da harfler verilmiş. Bu harflerimiz fetha, kesra ve damme şeklinde. Yani E, I, Ü harflerimiz, harekelerimiz veriliyor. Önce okuyalım. Z, Z peltek, Va kalın, Sü, Ru, Şi, Su, D. Bak bu şekilde karışık harflerimiz verilmiş. Aşağıda bize bu harflerimizi sıralamamız isteniyor. Sıralamamız da şu şekilde olacak. Hangi harften sonra diğer harf geliyorsa o şekilde. Mesela sin'den sonra şın, sat'tan sonra dat, işte daldan sonra zel, ra'dan sonra z. Bu şekilde sıralamamız da olacak. Sü, şi, su, va, de, zi, ru, z. Burada birleşmeyen harflerimiz var. Kendisinden sonra gelenlerle birleşmiyor bunlar. Bunlarsa kendisinden önceki ve sonrakiyle birleşen harflerimiz etkinliğini de bu şekilde tamamlamış olduk. Kitaptan devam ediyoruz.
Şimdi kitabımızın diğer sayfasında, sayfamızın altındaki dördüncü diğer etkinliğimizde İstemi' ilel huruf, harfleri dinle ve ihtar seç, ma tesma'u duyduklarını sümmekraha sonra onları oku diyor. Size ben 18 numaralı sesi açacağım şimdi. Duyduğunuz harflere ne yapacaksınız? Tik atacaksınız. Atabilir miyiz? Tabii ki atarız, artık öğrendik diyorsunuz. Sizleri tebrik ediyorum. Şimdi ben sizlere öğrendiğiniz harflerin işaretini bakalım. Önce siz koyun, ardından ben doğrularını yapacağım. EBA sesimizi, hangi sesimizi? 18 numaralı sesimizi açıyorum. Dinleyin.
استمع إلى الحروف واختر ما تسمع ثم اقرأها.
Şimdi başlıyoruz.
Du, Z, Ri, Z, Su, Şi, Sa, Li,
Şimdi sizlerden bazılarının sesi geliyor. Hocam çok hızlı geçti. Biz nasıl bulacağız diye. Tamam, sıkıntı değil. Bir daha açıyorum. Hadi beraber bulalım bu sefer. Bak E, Ü, I hangisini söylüyorsa o harfin altına tik atacaksınız.
استمع إلى الحروف واختر ما تسمع ثم اقرأها.
Başlıyoruz.
Du, Z, Ri, Z, Su, Şi, Sa, Li,
Evet, hem yavaş söyledi hem de duyduğumuz harfleri bu şekilde ne yaptık? Eşleştirmiş olduk. Şimdi de kitabımızdaki en zor alıştırmalar bölümüne geldik sevgili arkadaşlar. Burada ise bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında zor değil de hani yeni duyduğunuz için belki zor gelebilir. Şahit el video. Videoyu izle. Ama burada F yazıyor. Çünkü Arapçada böyle yazılıyor. Ve lahiz kelimati, kelimeleri düşün. Sümme sonra onları tekrar et diyor. Ben size şimdi 2 numaralı videoyu açacağım. Sizler oradaki duymuş olduğunuz kelimelerle başta bakın dal, zel, ra, z, sin, şın, sat, dat öğrendiğimiz harflerle ilgili burada hayvanların, canlıların, cansızların isimleri var. Bunları öğrenmeye çalışacağız. Burayı birkaç kez dinleteceğim ve dinledikten sonra emin olun burayı öğreneceksiniz. Hadi videoyu açalım, izleyelim. Evet, şimdi videomuzu EBA'dan açıyorum. Dinleyelim.
دي.
İlk baştan D,
دا. دراجة.
derrace neye benziyor?
دي.
D,
ديك.
dik neye benziyor?
دو.
Du,
دب.
düb neye benziyor? Sizler harflerimizde ilgili hayvanları ya da canlıları izleyeceksiniz. Düb,
ذا.
Z,
ذهب.
zeheb,
ذي.
zi,
ذئب.
zib,
ذو.
zu,
ذبابة.
zübabe,
را.
ra,
رف.
raf, Türkçe'ye benziyor.
ري.
Ri,
ريشة.
rişe,
رو.
ru,
رمان.
rumman, çarşıdan aldım bir tane.
زا.
Z,
زيتون.
zeytun, en zor bu.
زي.
Zi,
زر.
zir,
زو.
zü,
زرافة.
zürafe. Hatırladınız.
سا.
S,
ساعة.
sa'a,
سي.
si,
سنجاب.
sincab,
سو.
su,
سلم.
süllem. Evinizde vardır.
شا.
Ş,
شجرة.
şecera,
شي.
şi,
شبشب.
şib şib. Söylemesi çok güzel. Şib şib, şu,
شو. شومينة.
şumine,
صا.
sa,
صافرة.
safira,
صي.
si,
صفر.
sıfır,
صو.
su,
صندوق.
sunduk,
ضا.
va,
ضبع.
taba,
طي.
ti,
ضفدع.
tifta,
ضو.
du,
ضحى.
duha. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki amaç bu harflerimizin fetha, kesra ve damme olarak okunuşları ilgili bir canlının ya da bir aletin okunuşunu sizlere söylüyor. Sizler videoyu durdurarak bence o kelimeleri o resimlerin üzerine yazın. Çünkü ezberlemek biraz zor. Ardından da o harflerimizle ilgili hayvanlarımız aklınıza gelsin ve onları unutmayın. Şimdi sadece dinletiyorum. Sizler videoyu durdurarak onları tekrar yazabilirsiniz.
دا. دراجة. دي. ديك. دو.
دب. ذا. ذهب. ذي. ذئب. ذو. ذبابة. را. رف. ري. ريشة. رو. رمان. زا. زيتون. زي. زر. زو. زرافة. سا. ساعة. سي. سنجاب. سو. سلم. شا. شجرة. شي. شبشب. شو. شومينة. صا. صافرة. صي.
0.
صو. صندوق. ضا. ضبع. طي. ضفدع. ضو. ضحى.
Evet sevgili arkadaşlar, kelimelerimizi duydunuz, yazarak tekrar ederek bunları öğrenelim. Tekrar kitabımıza döndük. 6. alıştırmamızda İkra el hurufel atiye. Aşağıdaki harflerimizi oku diyor. Hadi onları okuyalım. Okuduklarımızın altına da ne yapalım? İşaret koyalım. Yani onay ismi. D. Efendim. Z. R.
Z, Su, Şi, Sa, Lu, Di, Z, Ru, Zi, Se, Şu, Si, Va, Zü, pardon, Dü, Du, Zi, Ra, Zu, Si, Şe, Su, Di. Şimdi hızlı bir şekilde okuyalım. D, Z, Ri, Z, Su, Şi, Sa, Vu, Di, Z, Ru, Zi, Se, Şu, Si, Va, Du, Zi, Ra, Zu, Si, Ş, Su, Di. Sizler de bunları tekrar ederek okuyun. Şimdi eşir ilel huruful meftuha. Fethalı harfleri işaretle. Sümmekraha, sonra onları oku. Okuyalım. Fethalı olanların altına tik atalım. Ya da üstüne. D, Z, Ri, Z, Sü, Şi, Sa, Du, Di, Z, Ru, Zi, Se, Şu, Si, Va, Dü, Zi, Ra, Zü, Si, Şe, Su, Di. Bir daha tekrar edelim. Sadece fethalı olanlar işaretle demişti. Bakın burada tik attık işte fethalı olanlara. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. D, Z, pardon diğerlerini okumayalım. Sadece fethalılar. D, Z, Sa, Z, S, Va, Ra, Ş. Hepsini doğru yapmışız. Devam edelim. Şimdi aşağıdaki, daha doğrusu diğer sayfamızdaki harflerimizi okumaya. Kaçıncı? 8. alıştırmamıza geldik sevgili arkadaşlar. Bakın burada da eşir efendim ilel hurufil mazmume. Bakın mazmume yani dammeli harflerimizi işaretle diyor. Sümmekraha, sonra onları oku anlamında.
Burada dammeller yani ötrel olanlar. Yine hepsini okuyacağız. Dammeli olanların üzerine tik atalım. D, Zu, Ri, Z, Su, Şi, Sa, Lu, Di, Z, Ru, Zi, Se, Şu, Si, Va, Du, Zi, Ra, Zü, Si, Şe, Su. Yine ne yapacağız? Doğru olanları yani dammeli olanları, mazmume olanları tekrar ederek dersimizi bu alıştırmasını tamamlayacağız. Şimdi zu, su, lu, ru, şu, dü, zü, su. Tamam, bunlar nedir? Dammeli harflerimiz. Dokuzuncu alıştırmamızda ise eşir ilel huruful meksura. Bakın kesralı yani altta olan i okutanlar işarette sümekraha sonra onları oku. Yine üzerlerine işaret koyalım. D, zu, ri, Z, sü, şi, sa, lu, di, Z, ru, zi, se, şu, si, va, du, zi, ra, zü, si, şe, su, vi. İşaretlerimiz tamamlandı. Şimdi sadece meksura, kesralı harflerimizi okuyalım. Ri, şi, di, zi, si, zi, si, di şeklinde okuduk. Bu dersimizin son sayfası 10. alıştırmamız. İkra oku el kelimatil atiye. Gelen kelimeleri oku diyor. Şimdi sağdan sola doğru okuyoruz kelimelerimizi harekelere göre. Üzerlerini çiziyorum bakın. Ra, E, S. Ra, E, S. E, D, B. E, D, B. D, R, B. Deribe.
D, R, N, derine. Z, R, B, zerabe. Z, R, D, zerade. Peltek. Z, R, E, zerae. Ra, E, B, Ra, E, B. Ra, Di, F, Radife. Ra, Di, F, Radife. D, R, C, Derace. Tekrar edelim bakın. Ra, E, S, E, D, B, D, R, B, D, R, N, Z, R, B, Z, R, D, Z, R, E, R, E, B, Radife, D, R, C. 11. alıştırmamızda ikra el kelimatil atiye, gelen kelimelerimizi yine oku. Yine burada harf harf ayrılmış. Çizerek okuyalım. Hu. Harfleri çizelim sadece. Şöyle yapalım. Hu, ri, c. Hurice. Okuduğum harfleri vurgulayarak, çizerek size göstereyim. Tekrar yapalım. Hu, ri, c. Hurice. E, B, T. Ebete. Ş, ri, B. Şeribe. H, R, B. Harabe. D, R, S. Derase. S, T, R. Setera. Aşağı kısımsa D, R, C. Derace. B, R, K. Berake. B, Ş, R. Beşera. Sa, Hi, B. Sahibe. H, R, C. Harace. H, Si, B. Hasibe. Tekrar edelim mi? Bakın. Hurice. Hurice. Peki burası ne olacak? E, B, T. Ebete.
Şöyle çizelim. E, B, T. E, B, T. Tamam. Bura şeribe, harabe, derase, efendim S, T, R, S, T, R. Burası D, R, C, B, R, K, B, Ş, R, Sahibe, H, R, C, Hasibe. Dersimizin sonuna geldik. Yeni dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.